Valentium Isparta Kule.
ATP Ata Teknoloji Platformu olarak şirketlerin kritik süreçlerine yönelik yazılım ve altyapı hizmetleri sunmaktayız. 1997 yılında kurulan şirketimiz 2021 yılında borsaya açılmıştır. 3 ana markayla faaliyet göstermekteyiz. ATP Dijital markamız, dijital dönüşümle ilgili şirketlere ERP, CRM, iş akışı, doküman yönetimi, iş zekası gibi farklı alanlarda çözümler sunmaktadır. Zenya markamız, konuk ağırlama sektöründe kasa sistemleri, arka ofis ve yeni geliştirdiğimiz kiosk ürünlerimizle birlikte müşterilerine hızlı restoran deneyimi bir üst level'a taşımak istemektedir. Tracesoft markamız aracı kurumlarda, fon ve portföy şirketlerinde kullanılmakta olup tamamen kendi yazılımımızdır. Bugün perakende günlerindeyiz. Tüm değerli konuklarımızı standımıza bekliyoruz.